Hesaplanmasına metraj denir. Şimdi metraj aslında iki çeşit metraj vardır. Bir ön keşif proje metrajımız vardır bizim. Onu da hiçbir şekilde inşaata başlamadan önce proje üstünde ya da AutoCAD üzerinde biraz önce bahsettim. Çeşitli problemler üzerinde hesaplayıp biraz da öngörü diye adlandırdığımız, ön keşif olarak adlandırdığımız metraj biçimi budur. İkinci metraj biçimi ise bitirme metrajıdır. Bu da iş bittikten sonra metre ile teker teker ölçülüp hesaplanıptan kastım birim fiyatlar bizde. Örneğin tuğla, çimento, kireç, kiremit gibi şeyler birim olarak yazılırken işçilik, yani yapılan işçilik metrekare, beton ve kazı, hafriyat gibi şeyler metreküp olarak yazılıp aynı şekilde demir ve kiloyla ölçülen şeyler de kilogram ya da ton olarak yazılıp teker teker birim fiyat, yani bir inşaatı kalem fiyat yazmak demek aslında. Örnek vereyim. Bir tane duvarınız var. Bir duvara şöyle mühendislik bilgisi vereyim. Yatay işlediğiniz zaman 35 tane tuğla gider. 100 metrekare bir duvarınız olduğu zaman 35 bin tane, 3500 tane tuğla gider. Bunu tuğlanın birim fiyatı nedir? Örnek veriyorum 7 lira. Ona çarparsınız 2400, 24 bin civarı yapar. Onu yaptığınız zaman işte keşfe gelir. Bir inşaatı birim kalemden yazmak metraj, fiyatlandırmak keşif, ödeme yapmak hak ediş aslında baktığınız zaman. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Aslında burada metraj çok önemlidir.
Evet.
Çünkü metraj bir binanın maliyetini, giderini hesaplamaya yarar. Yani metrajda ufak bir kalem hatası bile büyük bir projede 3000-4000 metrekarelik bir projede yani 1 TL'lik bir bile hata baktığınız zaman 100 milyar 200 milyar gibi bütçeden eksi yapabilir. Aslında bu da mühendisin o sorumluluklarına geldik ya biraz önce. O da aslında burada tekrar bütün sorular bağlantılı aslında baktığınız zaman. Yani mühendisin aslında metraj dediğim kısmı çok güzel bir şekilde yapılması lazım ve inşaatın bir projeye teklif verirken o ön keşif metraj dediğimiz şey var. Biraz önce söylemiştim. İlk ön keşif metraj yapılır. Ön keşif metraj yapılır. Projeye teklif verilir. Anlaşılırsa ondan sonra bitirme projesinden alt yükleniciye hak ediş olarak keşiften sonra ödeneğe ödenir. Öyle söyleyebilirim. Anlaşılır oldu mu bilmiyorum ama örneklendirebilirim istersen.
Evet. Örneklemeler de çok güzel oldu aslında. Ben anladım. İzleyicilerimiz de anlamıştır umarım diye düşünüyorum.